Kimsin, necisin? Adını da hele.
Akça adım. Sana bir can borcum vardı. Ödemiş oldum.
Atınız eşkin, pusatınız keskin olsun. Hazreti Ali'nin yüreği, Hazreti Hamza'nın bileği, Hazreti Ömer'in kuvveti sizlere rehber olsun. Hak, muininiz olsun.
Ben bileği bükülmez Çağrı Beyoğlu Muhammed Alparslan.
Bu hadsiz Türk'ün değersiz kellesi benim.
Kalleşçe öldürdüğünüz her Türk'ün intikamı misliyle alınacak.
Alparslan Büyük Selçuklu 8 Kasım Pazartesi günü TRT 1'de.